Elhasıl, madem insan mahiyetinin câmiyeti itibariyle sıtmadan müteellim olduğu gibi arzın zelzele ve ihtizazatından ve kainatın kıyamet hengamında zelzele-i kübrasından müteellim oluyor ve nasıl ki hurdebini bir mikroptan korkar, ecram-ı ulviyeden zuhur eden kuyruklu yıldızdan dahi korkar. İnsan sahip olduğu aklı, kalbi, duyguları, latifeleri, maddi ve manevi bütün cihazatı cihetiyle bir mahiyeti camiyete sahiptir. İnsan adeta küçük bir alemdir. Kainatın küçültülmüş bir misal-i musaggarıdır. Üstadımız burada insanın hüzün ve korku duygusunu nazara verdi ve bu duyguların ihatasını beş örnekle beyan etti. bir. İnsan sıtmadan müteellimdir. iki. Sıtmadan müteellim olduğu gibi yeryüzünün zelzele ve sarsıntılarından da müteellimdir. üç. Bundan müteellim olduğu gibi kıyametten ve kıyamet hengamındaki zelzele-i kübradan da müteellimdir. dört. Hem insan mikroskopla ancak görülebilen bir mikroptan korkar. beş. Bir mikroptan korktuğu gibi bir kuyruklu yıldızın dünyaya çarpmasından dahi korkar. Yani insan en küçük daireden en büyük daireye kadar birçok şeyden korkar, endişe eder. Sıtmadan korktuğu gibi depremden de korkar. Depremden korktuğu gibi kıyametten de korkar. Yine küçücük bir mikroptan korkar. Mikroptan korktuğu gibi semavattaki meteorların ve kuyruklu yıldızların dünyamıza çarpmasından da korkar. İnsanın korku ve hüzün latifesi bu kadar geniş bir alanda çalışır. Peki muhabbet latifesinin durumu nedir? Üstadımız bunu da şöyle izah ediyor. Hem nasıl ki hanesini sever, koca dünyayı da öyle sever. Hem nasıl ki küçük bahçesini sever, öyle de hadsiz ebedi cenneti dahi müştakane sever. Muhabbet duygusu da aynı korku duygusu gibi alemi ihata etmiş. bir. İnsan evini seviyor. iki. Evini sevdiği gibi koca dünyayı dahi evi gibi seviyor. üç. İnsan küçük bahçesini seviyor. dört. Küçük bahçesini sevdiği gibi ebedi cenneti dahi seviyor. Demek muhabbet duygusu yalnız şu alemi şehadeti değil, alemi ahireti dahi ihata etmiş. En küçük daireden en büyük daireye kadar uzanmış. Bu makamda sorumuz şu. İnsan ki korkusu ve muhabbeti kainatı ihata etmiş. Havfı ve sevgisi en küçük daireden en büyük daireye kadar uzanmış. Böyle bir insanı kim mesut edebilir ve kim bahtiyar kılabilir? Üstadımız bu soruya şöyle cevap veriyor. Elbette böyle bir insanın mabudu, Rabbi, melceği, halaskarı, maksudu öyle bir zat olabilir ki umum kainat onun kabzayı tasarrufunda. Zerrat ve seyyarat dahi tahtı emrindedir. Elbette öyle bir insan daima Yunusvari aleyhisselam La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin demeye muhtaçtır. Bu bölümü altın ile yazsak elhak layıktır. Hiç izaha ve şerhe ihtiyaç yok. Metni içimize çeke çeke, latifelerimize yedire yedire, ruhumuza içire içire okuyalım. Okudukça coşalım, Mevleviler gibi kendimizden geçelim. Üstadımız birinci lemayı şu ayetle bitiriyor. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Seni tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka hiçbir ilmimiz yoktur. Şüphesiz sen alimsin ve hakimsin. Rabbimize hamdü sena olsun. Böyle kıymetli bir risalenin mütalasını bizlere ihsan etti. Bana bu risalenin konusu nedir diye sorulsa şöyle derim. Konusu tevhiddir, tevekküldür. Esbaptan yüzünü çevirip müsebbibul esbab olan Allah'a yönelmektir. Nefsi teshir etmenin, dünyanın dağdağısından kurtulmanın ve istikbali aydınlatmanın yolunu göstermek ve münacatını öğretmektir. Sizler de farklı manaları yorumlara yazarak istifademize sunabilirsiniz. Bir başka mütalada görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.